Zaraki Kenpachi ve Unohana Retsu arasındaki düellonun Bleach'teki en duygusal anlardan biri olduğunu manga okuyan herkes biliyor. İki müttefik arasındaki düello belirli bir nedenden dolayı gerçekleştirildi ve Yhwach'ın liderliğinde Quincy ordusuna karşı yapılan savaş Retsu Unohana'nın ölümüyle de maalesef sonuçlandı. Ancak diğer bazı gereksiz ölümlerin aksine Retsu Unohana'nın ölümünün belirli bir anlatı noktası vardı ve bu videoda neden Kenpachi tarafından hikayede öldürüldüğünü açıklayacağız. Unohana gerçek güçlerini harekete geçirmek için kimliğini açıklamaya karar verdi. Kendisinin gerçek kimliği ise birinci Kenpachi olması. Zaraki'yi acımasız bir savaşa soktu, onu öldürdü ve yüzyıllardır uykuda olan gerçek güçlerinin kilidini açtı. Zaraki Kenpachi'nin gerçek güçleri Shinigami ordusu lehine belirleyici bir faktör olduğu için Unohana'nın mutlak suretle bu gücü uyandırması gerekiyordu. Peki Kenpachi neden Unohana'yı bu savaş sonunda öldürdü? Kenpachi'nin Unohana'yı neden öldürdüğünü tam olarak anlamak için kavgalarına yol açan koşulları ve savaşın nasıl geçtiğini açıklamamız gerekiyor. Yani ihtiyacımız olan cevaplar Tite Kubo'nun hikayesinin bu bölümünde gizlidir. Kenpachi'nin Yhwach görünümlü Royd Lloyd'a karşı yenilgisinden sonra Merkez 46 tarafından Unohana, Kenpachi'nin Zanjutsu'daki eğitiminden sorumlu olmak üzere görevlendirildi ve ilk Kenpachi olarak onunla başa çıkabilecek tek kişi olduğunu belirtti. Toplantıdan sonra Unohana, Teğmen Isane için muhtemelen geri dönemeyeceğini söylediği bir mektupta bıraktı. Zaraki ise geri dönemeyebileceğinin bir sembolü olarak göz bandını Yachiru'ya bıraktı. Bu arada Unohana'nın Isane'ye bıraktığı mektupta tam olarak ne yazdığı bilinmemektedir. İnternette bazı sahte mektuplar dolaşıyor. Yani içeriğinde işte şöyle böyle yazıyor falan diye böyle sahte görüntüler var. Ancak gerçekte aslında mektupta ne yazdığı belli değil. Güçlerinin bir felakete neden olmayacağı tek yer olan Muken hapishanesinde Unohana Zaraki'yi beklemektedir. Zaraki Zanpakutosu ile Retsu Unohana'ya bir saldırı başlatır ancak Unohana'nın kendi Zanpakutosu tarafından durdurulur. Birkaç hamleden sonra Kenpachi Unohana'yı öldürmek amacıyla vahşi bir saldırıyla üzerine atlar. Unohana ise Zaraki'nin saldırısını kolayca savuşturur ve omzuna bir darbe indirmeyi başarır. Kenpachi bir anlığına yere yığılır ama ayakta kalır ve Unohana'ya tekrar tekrar saldırır. Unohana Kenpachi'nin koluna doğru atlar ve ona ölümcül bir darbe indirmeye çalışır. Ancak Kenpachi'den gelen bir tekme diğer Kenpachi'yi birkaç dakikalığına uzakta tutmayı başarır. Retsu, Zaraki'ye oldukça zayıf olduğunu ve bir eliyle kılıç kullanan ve diğer eliyle hiçbir şey yapmayanların savaştan gerçekten zevk alamayacağını söyler. Zaraki ise Unohana'ya bu laflarının karşılığında zayıflayanın kendisi olup olmadığını sorar. Zaraki, Unohana'nın Zanpakutosu tarafından boğazından delinir. Bundan sonra Zaraki bunun son olduğunu fark eder ancak görünüşe göre bir yanılsama tarafından hapsedilmiştir.
Gerçekliğe tekrar dönen Zaraki, Retsu Unohana ile savaşmaya devam etmektedir. Zaraki giderek daha fazla baskı altında kalıyor ve savaşmaya devam ettiği her seferinde bilincini kaybediyor gibi gözüküyordu. Kenpachi, Retsu'nun omzuna bir darbe indirmeyi başardı ve tepki vermesine izin vermeden kaptana saldırmaya devam etti. Unohana gerek kendi geliştirdiği yetenekleri gerekse şifacı birlik olan Gotei 4'ün kaptanı olmasının verdiği güçle yaralarını hızla iyileştirmekteydi. Bu yaraların ardından Zaraki'ye doğru dönen Unohana ona şöyle der: "Gerçekten bu saldırıların beni öldüreceğini mi düşünüyorsun?" Bunu dedikten sonra ise beklenilen an gelir.
挽回、minazuki。
Unohana, Zaraki'nin savaştan keyif almak için gücünü bastırdığını söyler. Kendisi ise iyileştirme gücü sayesinde sonsuza kadar savaşabilecek ve bundan zevk alabilecektir. Ancak her dönemde tek bir Kenpachi olabilir. Unohana, Zaraki'ye kendisini mutlu edebilen tek erkek olduğunu söylerken o anda Zaraki, Zanpakuto'sunun adını söylemeye istekli olan manevi tarafı ile temas kurmayı başarır. Gördüğünüz gibi Unohana, Kenpachi'nin ondan daha fazla güce sahip olduğunu ve esasen ondan daha güçlü olduğunu biliyordu. Ancak gücünün çoğu ya bastırılmış ya da mühürlenmişti. Bu yüzden Kenpachi'nin gerçek kimliğini ortaya çıkarması için böyle bir düello gerekliydi. Unohana, Kenpachi'nin daha güçlü olmasına izin vermek için temelde kendini burada feda etti diyebiliriz. Bu savaşın sonunda da tabii ki Kenpachi gücüne hakim olamayıp burada Unohana'yı öldürüyor. Gotei 13'e ondan çok daha fazla fayda sağlayabileceğini biliyordu Unohana. Sizler Unohana'nın bu fedakarlığı hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Şahsen benim animede, daha doğrusu mangada en üzüldüğüm ölümlerden birisiydi. Hatta birinci sırada geliyor diyebilirim. Ayrıca animede de bu sahneleri nasıl yapacaklar çok merak içerisindeyim. Çünkü gerçekten çok epik bir savaştı. Gerek efektler olsun gerekse Zaraki'nin ve Unohana'nın Bankai'sini de çok merak ediyorum ben. Nasıl acaba animasyona dönüştürecekler? Çünkü şu an için harika gidiyor anime. Ben Yamamoto'nun Bankai'sini çok beğendim. İlk sezonda da göstermişlerdi bu Bankai'yi ancak bu sezonda çok daha güzel olmuş. Gerek sesler olsun gerek efektler olsun ben çok çok daha beğendim. Umarım da bu seriyi bu şekilde devam ettirirler ve bir sona erer. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.